Hesapsız artsa da eksilerimiz, her dem yenilenir eskilerimiz. Görmedin elbette, bilmezsin bunu. Yarınları kustum belki ilk defa. Dimağ yitirirken şakak lobunu, çığlıklarla sustum belki ilk defa. Bahtım uzaklardan boşuna ünler, Bende düğümlenir bütün sürgünler. Dara çekilirken doğmayan günler, Anılarda pustum, anılarda pustum belki ilk defa. Denklemi değişir buğutlarımın, Gölgesi kaybolur bulutlarımın. Tutup, tutup saçlarından umutlarımın, Bir rüzgara astım, bir rüzgara astım belki ilk defa. Yunmadan sevincin yunaklarında, Harç oldum elemin sunaklarında. Aklımın mayınlı topraklarında, Sırra kadem bastım belki ilk defa. Tükendi, tükendi zamanın verdiği mehil. Değil mi yokluğun varlığı delil? Bulutla öpüşen dağlarda değil, mezarlıkta estim belki ilk defa. Esiri olurken sorgularımın, ezildim, ezildim altında korkularımın. Hala isyan eden duygularımın, soluğunu kestim, soluğunu kestim belki ilk defa. Neşeler içinde hüznü herk eden, gökçe hayallere kâbus zerk eden, sevda meydanını korkup terk eden, şu hayata küstüm, şu hayata küstüm belki ilk defa. Bitmesin, bitmesin isterse alemle güreş. Bilenir, bilenir her sabah körelen güneş. Bitmesin, bitmesin isterse alemle güreş. Bilenir, bilenir her sabah körelen güneş. Bilenir her sabah körelen güneş.